Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gangstar oynayacağız arkadaşlar. Gangstar'da arkadaşlar. Hemen göstereyim ne yapacağımızı, haritaya bakıyoruz. Arkadaşlar ben Allah arkadaşlar bir şey oldu, dur bir dakika. Hı. Arkadaşlar ben şu anda en doğudayım. Bu videoda en doğudan en batıya gideceğiz. En doğudan en batıya. Biz arkadaşlar burada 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 buradan buradan buradan. Evet, yolumuza başlayalım çok güzel bir şekilde. Yolda hiçbir araba almadan bu arabayla gideceğiz. Suç işlemeden böyle normal bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle biz başladık. Evet, gidiyoruz. Biraz hızlı gideceğiz ama. Şuradan mı? Abi bu şuradan değil mi? Yolun nasıl? Değil mi? Bir dakika. Neyse. Gidiyoruz hemen arkadaşlar. Şöyle mor şey var ya hani. Böyle kızgın hava. Ona göremiyoruz onu orada baktığımda arkadaşlar. Ve baktığımda şuradan geçeceğiz, tamam. Bakın arkadaşlar, çünkü gerekli ya. Hı? Ha. Adam sonra arabamız bakayım değer mi? Mesela orada dedim de biraz e, biraz değer mi bakalım. Değer mi? Veremedim. Veremedim. Burada yer alıyor arabamız arkadaşlar. Evet. Böyle az geçmek istiyorum, bir geçemiyorum. Allah Allah, bir geçmek istiyoruz, bir geçemiyorum. Oh, pardon. Ben merak ediyorum, ben yapabilirim. Ben kırdım, ben kırdım hadi. Ben kırdım artık. Sonra da bu araba benim için. Aa, çok hadi ben gidiyorum. Hadi hemen gidelim. Abi nerede bu orta ya? Tarafında. Bilmiyorum. Hemen şuradan ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan deneyelim. Bir daha bakalım arkadaşlar. Ezberleyeceğim soracağız. Arkadaşlar şurada dümdüz, ondan sonra şu nereye? Tamam. Dümdüz ilerleyeceğiz. Dümdüz. Neden orada bir döneyim hemen? Aa. Evet. Abi burada trafik oluşuyor ya. Bunlar ehliyeti kasaptan mı? Ne ya kardeşim, niye ya? Sen öyle yavaş yavaş gitme, ben de alayım. Değil mi arkadaşlar? Lan. Arkadaşlar bunlar kasaptan ehliyeti almış ya da marketten. Ben bilet kursundan yani bilmiyorum.
Lan. Lan. Allah'ım arabanı falan da öldürmüyor. Allah göremiyorum ben artık. Sallanıyor bakın. Gidiyoruz arkadaşlar aceleyle ve çok hızlıyla hemen gidiyoruz doğuya. Çok az kaldı. Aa! Adamı döndürdüm resmen. Ah. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. En batısına neredeyse geldik. Evet arkadaşlar. Onun orada bir araba var. Arkadaşlar bitti. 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 Hadi bu araba çok kötü. Onu sevmiyorum ben. Basın gazı arkadaşlar. Sonra hızlıca en batısından yani en doğusundan pardon en doğusundan arkadaşlar yola çıktık ve en batısına doğru yolculuğumuza. Şimdi arkadaşlar durun bir hesaplanalım bakalım. Şimdi biz buradan başladık. Buraya geldik. Öyle bir şey var. Ortaya geçmişiz yani yarısını geçmiş. Arabayla. Ve bölgemize ulaştık. Daha ulaşmadık. En kuzeye. En en kuzeye ulaştık ve arkadaşlar resmen buradan yola çıktık arkadaşlar. Buralardan geçerek buralardan geçerek buraya ulaştık. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Uzun zamandır Gangstar çekmiyorduk. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.